Sevgili dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Şöyle seans kapanmadan bir 10 dakikalık bir BIST 100 altın ve dolar analizi yapalım. Umarım faydalı olur. Kanalımıza abone değilseniz abone olup güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin sevgili dostlarım. Ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Şimdi BIST 100 endeksiyle başlıyoruz. 60 dakikalık grafik. Şu Ichimoku'yu kaldıralım. Ichimoku bulutunu açtığımız zaman yer kalmıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şöyle 60 dakikalık grafik üzerinden baktığımız zaman bakınız gitgide yükselen, genişleyen bir destek ve direnç alanımız söz konusu. Bakınız buradaki mesafeyle bakınız gitgide genişliyor, genişliyor. Ama tabii şimdi önemli direnç noktasında yer almamız. Bakınız 60 dakikalık grafikte gelmişiz. Bakınız dirençten dönmüşüz. Yine destek. Bakın şuradaki fake hareketler tabii ki. Bu artık burayı fake olarak kabul ediyoruz. Ve burada gaplı açılış. Şimdi sevgili dostlar dikkatimizi çeken unsur bakınız direnç noktasında oluyor olmamız. Tabi biraz büyüttüğümüz zaman şimdi burada dikkatimizi çekebilecek yine 60 dakikalık periyotta bunu çizgi grafik üzerine göstersek daha net anlaşılabilir bir oboya gidebilir miyiz? Önemli olan burada bu arkadaşlar. Bakınız 60 dakikalık grafik bazında baktığımız zaman eğer buradan şu şekilde yukarıya gidip aşağıya verirlerse bir sol omuz baş sağ omuz ile burada düşüşün fitilini ateşleyebilirler. Bizim için burası önemli. Eğer endeksimiz ilerleyen zamanda 118.950 bandının üzerine tekrar atabilirse artık burada zincirleri kırar yukarıya doğru gider 60 dakikalık periyotta. Yalnız burada söylediğimiz gibi eğer olası bir yukarıya verip tekrar aşağıya dönerek şu şekil oluşursa tüm çizimleri kaldıralım şimdi. Bakın şurayı tekrar ediyorum sevgili dostlar. 60 dakikalık grafik bazında değerlendiriyoruz. Bakın şuradakinin bir benzeri. Bakın sol omuz, baş, sağ omuz. Bakınız şunun benzeri. Şimdi burada da bakınız sol omuz oluşmuş. Baş. Buradan sağ omuzu oluşturup geriye salarlarsa arkadaşlar yine bunun benzeri bakın sert bir düşüşü görebiliriz. Burada bu obo formasyona dikkat edelim. Ve söylediğimiz gibi 118.968 şöyle 119.000 bandı diyelim ortalama. Psikolojik rakam 119.000 seviyesinin üzerinde olumlu bakabiliriz. Zincirleri kırmış yukarı gidecek diyebiliriz. Ancak burada 119.000 seviyesi kritik ve psikolojik bir eşik haline geldi sevgili dostlar. Şimdi bu nokta üzerinde tabi dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan arkadaşlar. Tüm çizim araçlarını kaldıralım ve şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman da Tabii Ichimoku bulutunda her şey yolunda ancak bakınız mavi çizgimiz Tenkan-sen çizgisinin altına doğru bir sarkma gerçekleşmiş. Tabii bu ne kadar kalıcı olur ona bakmak lazım. Yani burada gelgitler yaşanabilir. Tabii gelgitler yaşanması biraz da işe olumsuz bir seyir katar arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde takip ediyoruz. 119.000 seviyesi kritik eşik olarak artık kabul ediyoruz teknik anlamda. Evet, indikatörlerden yine dikkatimizi çeken sevgili dostlar, burada MACD indikatörü bakınız 60 dakikalık grafikte satış üretmiş durumda geçiyoruz. RSI'de bakınız geriye doğru gevşeme, stokastikte geriye doğru gevşeme. Bütün bunlara baktığımız zaman tabii ki bir negatif bir hava söz konusu. Yine parabolik SAR değer verdiğim indikatörlerden şimdi ona bakalım arkadaşlar. Parabolik SAR. Bakınız parabolik SAR'da satış kısmına geçmiş durumda ki buradan korkalım. EMA Cross. Şimdilik EMA Cross'ta bir satış söz konusu değil ama bakınız bir yöneliş söz konusu. Yani 119.000 seviyesi kritik arkadaşlar. Ona göre seyrinizi, pozisyonunuzu sürdürürsünüz. Gerçekten borsamız iyi gitti. Takdire şayan diyelim. Bir rally devam eder mi? Gerçekten artık boğalar gerçekten güçlendi mi? Yoksa tekrar ayılara doğru dönüş olacak mı? Burası kritik nokta. 119.000 seviyesini önemsiyoruz sevgili dostlar. Kritik bir obo söz konusu olabilir. Evet. 60 dakikalıkta bir de dolara bakalım. USDTRL. Evet. Şimdi 60 dakikalıkta biz dolar için söz konusu olacak önemli bir destek noktası var arkadaşlar. Burayı önemseyelim. Bakınız hemen şöyle çizdiğimiz zaman net bir şekilde siz de göreceksiniz. Bakınız 60 dakikalık grafikte şu kısım önemli arkadaşlar. Önemli bir destek noktası. Bakınız 1, 2, 3 ve burada dördüncü desteği oluşturmuş. Yine 60 dakikalıkta bir ikili dip yapıp yukarıya atabilir mi? Bunu göreceğiz. Yalnız şu seviyeler bakınız önemli. 5.85 bantları altında bir gevşeme söz konusu olabilir sevgili dostlar. Şimdi bu tutunmuş olduğumuz kritik nokta da önemli. Burayı biraz daha şöyle günlük bazda alırsak ya da bakın şu noktadan yine saatlik grafikte alalım. Bakın direkt buradan çizgiyi atıyoruz. Bakın nereye geliyor arkadaşlar. Daha önce bir direnç bölgesi olarak çalışmış bir bölge. Bakın şu noktada da yani bu direnç bölgesi burada destek olarak çalışabilecek mi? Onu gözlemlemiş olacağız. Dolarda Bekleme modunda yer alıp buradan bir vuruş yapılabilir. Yukarı yönlü bir hareket oluşturabilir. Veyahut da aşağı doğru kırılım gelebilir arkadaşlar. Önemli bir noktadayız dolarda. İndikatörlerden sağ satış. Şöyle bakalım. Şimdi stokastik RSI tekrar yukarıya ivme kazanmış gibi duruyor. Sıfırlayalım. Bir de MACD indikatörüne bakalım. Evet. Yani şimdilik pozisyonumuz bu şekilde sevgili dostlar. Kritik eşik. Bakalım ne olacak, hep beraber takip edeceğiz. Şöyle bir saatlik grafiğe tekrar alalım. Günlükle karışmasın arkadaşlar. Evet. Yani bir saat grafiğimizde bakınız önemli bir destek noktasındayız. 5.85 80 bantları, şöyle 5.85 80 bantlar önemli bir destek olarak karşımızda duruyor. Altına bakalım. Evet, şimdi altında da yine yatayda bakınız. Şu bölgeye kadar bir gevşeme olabilir miydi? Olmadı. 1535 seviyeleri. Yani buralara kadar gelmedik ama bakın şu tepe noktasında artık önemseyeceğiz sevgili dostlar. Hemen atıyoruz şu şekilde. Evet. Bakın şu bölgenin üzerine eğer atmayı başarabilirsek bu bölge bize destek olup yukarıya tekrar atabilir. Yalnız bu bölgeden eğer bir onay alıp geriye sarkma söz konusu olursa da düşüş onayı olur. 1535'ler bizi bekliyor olur sevgili dostlar. Ve bu şekilde de düşüş hızlanabilir. Ama her halükarda bakınız bu seviyeler bizim için önemli direnç noktaları. Kritik noktadayız. Şöyle kaydıralım ve şu alanı biraz daha büyütelim. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar 1555 seviyeleri burada çok çok önemli bir destek konumunda diyebiliriz. Bakalım bu seviyelerin üzerine atabilecek miyiz? 1555 seviyeleri üzerinde olumlu diyebiliriz. Evet, yine bakın şu bölgeden alarak bakınız çok muhteşem bir destek dönüşü sağladığını da söyleyebiliriz. Burayı siyah çizgiyle gösterelim ve biraz da kalınlaştıralım ki daha net olsun. Bakın siyah çizgimiz bizim için süper bir destek oluşturmuş durumda arkadaşlar. Yine burada 60 dakikalık grafikte bakınız bu noktayı baz alarak hareket edebiliriz.
Evet. Şimdilik söyleyeceklerimiz bunlar. Yine yatırım tavsiyesi olmasın arkadaşlar. Şöyle altın, dolar ve BIST endeksine bakmış olduk. Yani BIST'te 119.000 seviyelerinin kritik olduğunu söyledik. Yine dolarda ve altındaki önemli hassas destek noktalarını belirttik. Bu destek noktalarına göre pozisyonları sürdürürsek fazla bir kaybımız söz konusu olmaz arkadaşlar. Evet, yatırım tavsiyesi olmadan bakmış olduk. Bir de Bitcoin'e bakalım. BTC USD, bu da önemli. Şimdi Bitcoin ile ilgili epey haber çıkmaya başladı piyasada. İşte Bitcoin rally'e başlayacak, rally hızlı devam edecek falan filan. Tabii bu haberler düştüğü müddetçe insan korkuyor. Yani bir pazarlama mı söz konusu? Dünyanın en ünlü traderları Bitcoin ile ilgili güzel haberleri piyasaya sunuyorlar. Ama teknik olarak tabii baktığımız zaman yukarı yönlü bir hareketi birçok açıdan görebiliyoruz. Saatlikte bakınız görebiliyoruz. Yine günlük bazda baktığımız zaman görebiliyoruz. Yani Bitcoin'de de artık ciddi bir işlem hacmi söz konusu, ciddi bir piyasası oluştu. Bitcoin üzerinde de alım satımlar tabii ki gerçekleştirilebilir. Artık kendim de Bitcoin üzerinde yatırım yapmaya başladım. Yani daha önce kısmen denemeleri buluyordu ancak şimdi bunu biraz daha ileri seviyelere taşıdım. Evet, görüldüğü üzere önemli destek noktamız sevgili dostlar 7693 seviyeleri önemli bir destek vazifesi görerek tekrar yukarıya attı. Tabi burada biraz da günlük bazda bakmak gerekli. Şöyle saat Ichimoku, bir de günlük bakalım BTC USD'ye. Evet, şöyle günlük baktığımız zaman sevgili dostlar, tabi günlük bazda yine kararsız bir alan içerisinde olduğumuz gözüküyor. Ama tabi şu açıdan baktığımız zaman bakınız kırılım gerçekleşiyor. Yukarıya tekrar verip tekrar bakınız bir onay alma durumu ise bu pullback dediğimiz 8177 seviyeleri üzerinde, bakınız 8177 bandı üzerinde yukarı doğru hareketler hızlanabilir arkadaşlar. 8177 dolar kritik bir direnç seviyesi. Buranın üzerine attığımız takdirde güzel sonuçlar elde edilebilir. Dediğimiz gibi burada yani şu seviyede pullback dediğimiz, bakınız pull Beklediğimiz yükseliş onayı bakın şurada eğer gerçekleşirse bu bir güzel primlemenin işaretidir sevgili dostlar. Sıkı takip ediyoruz. 8177 direnciyle takip ediyoruz Bitcoin'i. Evet, yatırım tavsiyesi olmadan 4 tane pariteyi artık yatırım aracını sizlerle değerlendirmiş olduk. Herkese bol kazançlar, güzel hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz.